Güzel.
Gözcüleri gitti.
Burada da var. Ananın iki oldu.
Yakar.
Çıkalım abi. Güzel.
Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Oy, bunu nasıl aldım hiç bilmiyorum var ya. Bir tane daha alırsam bela geldi. Bela geldi.
Gerçek baskı neymiş hissettiniz mi bakayım?
<laughs> Herkese merhaba. Yepyeni bir Topsakallı Valorant videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Frankfurt sunucusundayız. Rank gireceğiz. Bakalım kaç kere öleceğiz, kaç kere öldüreceğiz. Burada mutlaka geleceklerdir diyordum. Ayak sesi geldi.
Görüş sağlıyorum.
Kaç.
Buldum.
Geçelim şu tarafa. Muhtemelen buradan girecekler arkadaşlar. Artık buradan diğer sayda dolaşacak halleri yoktur diye tahmin ediyorum. Ayak sesleri çoğaldı. Güzel. Aldık bir tane.
Dolduruyorum.
Doldur şarjörü. Ananın Sova'ya sıktılar. Sova'nın beynini dağıttılar ya. Bir tane daha alabilir miyiz? Ateş topunu atalım. Şuradan. Güzel. Aldık onu.
Bir düşman kaldı.
Bir düşman kaldı. O da... Aa, buradaymış. Lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yine aynı site'den girecekler muhtemelen. Şuradan bir bakalım kimler var. Güzel.
Gözcüleri gitti.
Birini aldık.
Birden fazla düşman.
Bir bakalım burada da var. Ananın iki oldu.
Spike B'de düştü.
Çıkar mı bir daha buradan? Reyna geldi. Doldur abi şarjörü. Doldur şarjörü.
Yakar.
Çıkalım abi. Güzel.
Ultim hazır.
Bir düşman kaldı.
Oy, bunu nasıl aldım hiç bilmiyorum var ya. Çok balını aldık onun.
Dikkat.
Bir tane daha alırsam bela geldi. Bela geldi.
Gerçek baskı neymiş hissettiniz mi bakayım?
<laughs> Spike'ı yerleştirdiler. Girelim bakalım.
Sarmal bomba yolda.
Kaçış yok.
Sarmal bomba çıktı.
Hemen cızbız yapacaklar bizi var ya. Şunu ha, kaçırdık ya. Huzura kovuş.
İleriyi tarıyorum.
Nerede bizim çavuş? İçeride biri vardır mutlaka burada.
Bir düşman kaldı.
Efka!
Teyo. Aldık Teyo'yu. Koş abi koş. Koş abicim koş. Var mı burada biri? Yok. Şurada var ayak sesi. Aha. Lan alamadık onu. Ha, kaçırıyorduk neredeyse ya.
Spike A'da düştü.
Dikkat!
Girelim şuradan. Lan hadi be. Var mı gelen?
Görüş sağlıyorum. Dikkat! Görüldüler.
Şuraya bir ateş topu atalım. O bir geri çekildi ama. Bekleyelim.
Slow in mid, I think.
Güzel.
Sen bir soda iç. Ultim hazır.
Sen bir soda iç. Limonlu olsun.
Son 30 saniye.
Gelirim buradan. 3 kişi kaldılar. Hadi be. Kaçırdık onu ya.
Of, alamadık. Alamıyoruz.
Yakar.
Körle çıkarım ben de. Güzel.
Bir düşman kaldı.
3 oldu.
3'te 3.
Son 10 saniye.
3'te 3.
Spike B'de düştü.
Sayda girdi. Aa, aldılar, süper.
Buna mecbur.
Aha. Lan. Mid var bir tane.
Gözlere dikkat.
Gözlere dikkat. Birini gördüm ama. Al şunu. Oy. Zor aldık ya. Koş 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 koş.
Birer birer.
Birer birer. Spike'ı kurdular. Oy.
Ultim hazır.
Spike yerleştirildi.
Gel abi.
İleriyi tarıyorum.
Ulti de gelmiş. Buradan var mı gelen?
Hadi biraz hareket.
Girelim bakalım ultiyle.
Şok oku.
Ne tarafta o? Sağ mı sol mu? Aa, burada. Hadi be.
Şurası.
Sağda biri var. Sağda kim o? Sova. Sova Sova'yı aldı. Şöyle körle girsek alırız onu bence.
Yakar. Gözcüleri gitti.
Güzel. Gözleri gitti.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyorum.
Nerede o?
Spike A'da düştü.
Bir düşman nerede o bir düşman?
Spike A'da.
Hadi abi neredesin? Sana. Neredesin?
Right, right.
Right, right. Nerede right, nerede? Right sağ demek.
Son 30 saniye.
Oh!
Güzel.
Mola.
Woo.
Taraf değiştiriliyor.
Arkadaşlar 10'a 2 maç.
Gözlemlerinizi not almayı unutmayın.
Karşı taraf bayağı bir ezildi ya.
Tekrar test yapacağız.
Kaç kill almışız ya? 17. 17 kill. Ve evet.
Saldıranlar kazandı.
Beklenen son arkadaşlar.
Bitti mi?
Karşı taraf FF verdi.
Daha yeni başlıyordu.
Yani 10'a 2 olunca ben olsam ben de aynı tepkiyi verirdim. FF verir çıkardım oyundan. 17 kill aldık bu maçta. Ve 38 KP. 38 KP. Benim için gayet güzel arkadaşlar.
Dolduruyorum. T'de düşman var.
Doldur bakalım. Girebileceğiz mi içeriye ya?
Gizlice bakmak yok.
Sıra sende.
Gir abi. Gir abi. Oy. Şurada var mı biri?
Spike'ı kur kankuş.
Burada var mı? Var mı?
Spike yerinde.
Ne? Hadi be.
Oy. Reyna oraya pısmış arkadaşlar.
Gizlice bakmak yok.
Reyna pısmış oraya.
Dikkat.
Abi. Bir kenara.
Dolduruyorum.
Sağ tarafta mı ne yoksa o?
Yakar.
Oy, sağ taraftaymış. Bırak onu bana.
Reyna indi.
Güzel.
Gözlere dikkat.
A'da düşman var.
Gözlere dikkat. Burada var mı birileri? Hadi be, kaçırdık onu. Burada da var.
Bir düşman kaldı.
Bu üç.
Hop yukarı.
Kişi kaldı.
Spike'ı kuracak.
Bir kişi kaldı. Bunu alabilir miyiz oradan?
Spike çalışıyor. Sağ ol minik adam.
Kimmiş o? Sage mi o? Sage galiba. Hadi be. Canım 7 kaldı ya. Fazla sarmasak mı la oraya yoksa?
Playtime. Don't push.
Olur olur.
كل يحكم زب شوكة.
Geç abi. Geç abi.
Push.
Ha, Spike çözüyor. Yedim şimdi seni.
Kimsin ki beni öldürecek?
<laughs> Site ne durumda?
Dolduruyorum.
Boş gibi görünüyor ama. Geldi birileri. Hadi be.
Spike C'de düştü.
Gekko'yu aldılar, Gekko'yu.
Okay.
Hadi usta.
Yakar.
Var mı burada biri?
زبي روتيتي ولا نجبدها لك.
Abi rotate de çıkacağım, indirecekler şimdi beni aşağıya. Koş koş. Ne oldu?
Sesleri salıyorum.
Şimdi mi gireceğiz tekrar? Oy. At abi duvarı, at duvarı. Gir içeri.
Gittim mi sandınız?
Son 30 saniye.
Aha. Oy.
ورايا ولدي.
Şarjörü dolduralım abi.
Gözlere dikkat.
Gözlere dikkat.
Sıradaki.
Nerede bunlar ya? Buradan da mı gelen var sağ taraftan? Karşıdan geliyor.
Bir düşman kaldı.
Ratatata. <laughs>
Dikkat.
Şuraya bir ateş topu atıp öyle girelim ya. Birileri oluyor çünkü orada. Ondan sonra çakıyorlar beynimize.
Shift, shift, shift. Shift Phoenix.
Oğlum adam shift'le gidiyormuş, haberimiz yok ya.
Spike taşıyıcımız düştü.
Sesleri salıyorum.
Spike A'da düştü.
Hadi abi.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Çok geç.
Oy.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Ulti de geldi ama.
Yakar.
Bunu da aldık.
Sen bir soda iç.
Sen bir soda iç. Limonlu olsun.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi biraz hareket.
Ulan 4'e 1 kaldım ya. Lan yine bela atacağım ya. Atamadık. <laughs>
Gözlere dikkat.
Oy lan.
Ah.
Arka geliyor. Lan ayak sesi duydum ama yanlış mı duydum acaba? Ha geldi. Al şunu ya.
Uf, rezillik.
Oy. Valla Ayson'un kalkanını kırdım galiba ama sonunu getiremedik. Şuraya saklanalım bari ya. Buradan geleni alırız. Buradan gelen olursa tabii. Aha da smoke geldi. Oy. Oy. Patır patır gidiyor bizimkiler. Burada biri var. Güzel.
Hop yukarı.
Şuraya bir duvar atalım. Bak sen ne zaman geldin oraya?
Spike yerleştirildi.
Spike'ım kurdu.
Bir düşman kaldı.
Güzel.
3'te 3.
Allah, hadi be,
Ultim hazır.
A'da düşman var.
şarjör bitti.
Zorba hazır.
İyi, Gekko aldı onu Allah'tan. C'de düşmanlar var.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Koş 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 koş. Oo. Bizimkiler aldılar abi patır patır ya.
Hadi biraz hareket.
Şöyle bir ulti açıp girelim.
Baya baya öldü bu.
Güzel.
Spike yerleştirildi.
Hadi be.
Bir düşman kaldı.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Bir düşman kaldı.
Gittim mi sandınız?
Ya yine tek başıma kaldım ya. Ha, Clove geldi. Clove geldi Allah'tan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Nice try.
Yine tek kaldık ya. Hiç sevmiyorum tek kalmayı ya. Ana! Aldık.
Yakar.
Hadi. Neredesin? Reyna'yı aldık.
Kalk yerine yat.
Kalk yerine yat. Lan kör yedik ya. Hadi be. Oy.
Dikkat.
A.
Abi 8'e kadar çok iyi geldik ama şu an 10'a 8 yeniliyoruz. Anlam veremiyorum ya.
Planting in A.
Al şunu ya.
Spike yerleştirildi.
Gözlere dikkat.
Nerede bu?
Kicking down
Hop yukarı.
Hadi abi, hadi abi. Neredesin?
Ayakta kalan son oyuncu.
Şunu çözmeye çalışsak. Burada mı geliyor? Gel. Oy.
Hadi biraz hareket.
Çıkalım abi şuradan. Çıkalım. Aha. Nerede o? Hadi be. Ya şu Ayso'nun kalkanına var, uyuz oluyorum ya.
Dikkat.
Bak bir daha çekmiş kalkanı ya.
Ha?
Çok büyük dezavantaj ya. Hadi be.
بيرم في مليار اي.
Ayakta kalan son oyuncu.
الزبي راني.
O da öldü. Chamber zaten şey. Nedir o AFK?
Tek tabanca.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Saldıranlar kazandı.
Başka videoda görüşene kadar herkese iyi günler, iyi akşamlar, iyi geceler. Topsakallı'yı hangi saatte izliyorsanız.